Parça onarımının yapıldığı yerdeyiz. Yani bu parçalar orijinal ve onarım için gelmiş parçalar.
Evet. Doğru. Onarım için nereden geliyor? Sigorta şirketlerinden hasarlı aracınızı bir servise bıraktınız, dosya açıldı. Hazinenin bağımsız eksperi gitti, hasar tespitini yaptı. Servislerde sac aksamı düzeltmek üzere ustalar vardır. Ama plastik ve alüminyum parçaları düzeltmek üzere parça sayısı az olduğu için feasible değildir ve teknisyen barındıramazlar. Dolayısıyla bizim mobil parça araçlarımız servislere giderek bu parçaları toplar, getirir. Onarımını gerçekleştirdikten sonra tekrar servislere teslimatını yaparız. Burada bahsettiğimiz alüminyum ve plastik parçalar hasarlı bir şekilde gelmiş. Onları birazdan ustalarımız onarıma alacaklar.
Hiçbir şekilde orijinalliği bozulmuyor, onarımı yapılıyor ve aynen araca monte ediliyor, değil mi? Çok güzel bir işlem değil mi bu?
Evet.
Esasında bu işlemin hem araç kullanıcılarına değer kaybı olmaması için artı katma değer sağlıyor hem de ülkeye ciddi bir ekonomik kazanç ve tasarruf olarak geri dönüşü var.
Evet. Doğru, çok doğru. Aslında onarımın herkes kazandırıyor. Şöyle ki işte bir parça değişmediği için ithalatı engelliyoruz.
İthalatı engelleniyor.
Ülkemiz kazanıyor, cari açık vermiyoruz.
Evet.
İki, kaskolu aracımızdı. Sigorta şirketi bu parça değişmediğinde daha az maliyet karşılamış oldu.
Doğru.
Onlar daha az maliyet ödeyince, onlar tasarruf edince kasko fiyatlarında da indirime gidebiliyorlar.
Doğru.
Kasko fiyatında indirime gidince kaskolular, müşterilerimiz, sigortalılar kazanmış oluyor. Onlar da tasarruf etmiş oluyor. Peki bunları tamir kim ediyor? Bizim gibi onarımcı firmalar. İşte teknisyen istihdam ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla işsizliğe bir katkımız oluyor. Bordrolu 450'nin üzerinde teknisyenimiz var. Sırf bu plastik ve alüminyum parçaların tamir için hem işsizliğe azaltmakta bir katkımız var. Hem sigortalıların cebinden daha az para çıkması için katkımız var. Hem yedek parça ithalatı cari açığın azalmasına katkımız var. Hem de aracı satarken bahsettiğiniz gibi orijinalliği korunduğu için değer kaybı oluşmayacak.
Evet.
Değişeni var mı diye sorulduğunda hayır değişeni yok, orijinali onarıldı şeklinde cevap verdiğinizde değişende değer kaybı 10.000 liraysa onarımda 5.000 lira gibi ciddi yine bir tasarruf sağlanacak.
Evet, herkesin menfaatine bir işlem.
Evet.